Beyin felci yani inme, beyindeki damarların bozukluğu sonucu yani tıkanma ya da çatlama sonucu hücrelerin hasarlanması, ölmesi sonucu ortaya çıkan klinik tabloya verdiğimiz isimdir. Bu klinik tablo beyindeki hasar gören bölgenin durumuna göre şekillenmektedir. Beynin sol yarısında bir kayıp olduğunda sağ taraftaki kol ve bacakta güçsüzlük, konuşma merkezi etkilendiyse konuşamama gibi bulgularla hasta karşımıza gelmektedir. Burada iyileşmedeki, rehabilitasyondaki bizim hedefimiz kısmen ya da geçici olarak işlevini yitiren hücrelerin tekrar işlev kazanmasını ya da büyük çoğunlukla görevini yapamayan hücrelerin sağlam başka hücreler tarafından görevinin devralınması sürecine etkin olarak katkıda bulunabilmektedir. Kişinin tedavisi ele alınırken hastalıktan bugüne kadar geçen süre ve hastanın iyileşmedeki hangi evrede olduğu önem kazanmaktadır. Bu nedenle felçli hastanın rehabilitasyonu sinirlerin sistemli bir şekilde uyarılmasını, kas ve eklemlerin desteklenmesini, gerilmesini, esnetilmesini ve beslenmesini içeren bir program şeklinde hazırlanmalıdır. Umut Thermal Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimiz, hekim önderliğindeki profesyonel ekibiyle gelişmiş bir rehabilitasyon hizmeti sunan merkezlerden bir tanesidir. Bu amaçla salon içerisinde fizyoterapistlerimizin uyguladığı elektroterapiler ve fizyoterapilerin yanında rehabilitasyon havuzumuz bize bu konuda çok yardımcı olmaktadır. Çünkü yerde yapılması zor olan bir takım egzersizlerin, denge koordinasyon çalışmalarının su içerisinde çok daha kolaylıkla yapılabildiğini, hastaların da bu konuda motive olduklarını gözlemlemekteyiz. Böylece daha hızlı sonuç alabiliyoruz. Yine doğal çamurumuz ve masaj tedavilerimiz de katkı sağlayan unsurlardandır. Umut Thermal Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimiz profesyonel tedavi kürleriyle felçli hastalarımıza yardımcı olmaktan mutluluk duymaktadır.